Merhaba sevgili izleyenler. Bu videomuzda evinizdeki elektrikli ürünleri nasıl akıllı hale getireceğinizi göstereceğimiz bir ürün inceleyeceğiz. Bu ürün sayesinde bu BİM'den aldığımız vantilatörümüzü akıllı hale getireceğiz. Bu ürün Zemismart markasının akıllı rölesi. Şöyle görebileceğiniz gibi on amper doksan volt ile iki yüz elli volt arasında çalışabiliyor. Wi-Fi özellikli bir röle bu. Yani herhangi bir hub'a ihtiyaç duymuyor. Şöyle kutusundan da çıkartacak olursak bu şekilde bir anahtar. Şurada açma kapama düğmesi var. Üstünden de açıp kapatabilmeniz için. Şimdi bunun montajını gerçekleştireceğiz. Bu da benim geçtiğimiz aylarda BİM'den aldığım bir vantilatör. Uygun fiyatlı bir vantilatördü. Daha önce de buna benzer bir şey kullanmıştım. Performanslı olduğunu biliyorum. O yüzden bunu da almak istedim. Bugünlerde havalar bayağı sıcak. Klima kullanmak da çok tavsiye edilmiyor özellikle bu dönemde. Dolayısıyla farklı serinleme yöntemleri arıyoruz kendimize. Ben de bu vantilatörümü çıkardım. Ancak sürekli açma kapama işini gidip yanına yapmak istemediğim için bunu akıllı hale getirmek istedim. Aynı zamanda uzun da bir kabloya ihtiyaç var. Bunu buradan kesip daha uzun bir kablo kullanacağım. O yüzden bu tarafı hiç açmıyorum. Şu tarafı açıp bunu buradan keseceğim. Bu tarafıyla artık işim yok. Bunu anahtarla birlikte kullanacağım. Bir de daha uzun bir kabloya ihtiyacım olduğu için şöyle yaklaşık iki metrelik bir kablo hazırladım daha önce. Bir de bunu kullanacağım. Bu şimdilik kenarda kalsın. Bu parçalarını da en son monte ederiz. Burası output kısmı, burası input kısmı. Yani elektriğin geleceği kısmı input'a bağlayacağız. Output kısmına da bu kablomuzu bağlayacağız. Bu arada duvar anahtarlarımızın da yaptığı görevi üstlenecek aslında. Yani açma kapama anahtarı görevini üstlenecek. Hem buradan tuşla bir şekilde açıp kapatabileceğim. Hem de içindeki Wi-Fi devresi ve röle kartı sayesinde bunu kablosuz bir şekilde kontrol edebileceğim. Dolayısıyla fanım da artık telefondan kontrol edilebilir bir fan, bir vantilatör haline gelmiş olacak. Evet, uçlarını da açtık. Buradaki kablolarımızı output kısmına takıyoruz. Daha sonra kapağımızı kapatıp içinden çıkan vidalarla sıkıyoruz. Daha sonra hazırladığımız kabloyu buraya takacağız.
Kapağını kapatmadan önce bir deneyelim, gerçekten çalışıyor mu? Elektriğimiz doğru bir şekilde geliyor mu? Yoksa bir kısa devre var mı? Evet, ışığımız yanıp sönmeye başladı şurada. Mavi görebiliyorsunuzdur. Şimdi şöyle vantilatörü bir kaldıralım. Evet, gördüğünüz gibi vantilatörümüz çalışıyor. Evet, şimdi kapağımızı kapatıp artık mobil uygulamamıza geçebiliriz. Smart Life App uygulamamızı açıyoruz. Burada sağ üstte artı butonuna tıklayarak en altta diğer menüsünde kablosuz bağlantı seçiyoruz. Buradan bağlanmasını istediğimiz Wi-Fi bilgilerini girip ilerle diyoruz. beş gigahertz bağlantısını desteklemiyor. Dolayısıyla eğer Wi-Fi bandınız beş gigahertz ise bunu iki nokta dört gigahertz olan bantla değiştirmeniz gerekiyor. Bu ürünler sadece iki nokta dört gigahertz bantta çalışabiliyor. İleri dedikten sonra cihazın üzerindeki düğmeye yaklaşık beş saniye kadar basılı tuttuğunuzda şuradaki ışık yanıp sönmeye başlıyor. Daha sonra ileri dediğinizde de zaten cihazı otomatik olarak buluyor. Evet, cihazımızı buldu. Wi-Fi Smart Switch olarak. Buradan bir isim verebilirsiniz. Çalışma odası diye işaretledim ben. Oda da seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık vantilatörüm mobil uygulamadan açıp kapanacak şekilde hazır. Evet, buradan bir zamanlayıcı kurabilirsiniz. Şu zaman kapansın gibi veya şu zaman aralıklarında çalışsın gibi bir program oluşturabilirsiniz burada. İşte günlük tekrar ya da haftalık tekrar oluşturabilirsiniz. Mesela gece yatmadan önce vantilatör çalıştıracaksınız. Rüzgardan etkilenmek istemiyorsunuz. İşte yarım saat sonra kapan diyebilirsiniz veya yarım saatte bir açıl diyebilirsiniz. Bu şekilde vantilatörün rüzgarından da etkilenmemiş olursunuz. Evet, Smart Life App uygulamamıza ekledik. Şimdi bunu Echo ile nasıl kullanacağımıza bakalım. Önce bunu tabii mikrofonunu kapatacağım. Sürekli devreye girmesin. Amazon Alexa uygulamamızı açıyoruz. Daha önce Smart Life App uygulamasını buraya bağladığım için bende zaten şu an gözükecek otomatik olarak. Burada Smart Home Skills kısmından Smart Life App uygulamasını yetenekler arasına eklememiz gerekiyor. Burada cihazlarım mevcut. Wi-Fi Smart Switch isminde buraya geldi. Şöyle kaldıralım ve deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi Alexa uygulamasından da bu cihazı açıp kapatabiliyorum. Buna bir isim verelim. Fan dedim. Mikrofonunu açalım. Alexa, turn on fan.
Alexa, turn off fan. Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde Alexa ile de açıp kapatabildik. Google Home ile nasıl açıp kapatacağımıza bakalım. Google Home uygulamamı açtığımda yukarıda zaten daha önce telefonunuza kurduğunuz akıllı ev ürünleriyle ilgili uygulamaları burada eklemeniz için söylüyor. Ben bunları adım adım deneyimlediğim için henüz eklemedim. Burada Smart Life uygulamasını hesabını bağla şeklinde göreceksiniz. Veya buradan artı butonuna tıklayıp cihaz kur dediğinizde hali hazırda kurulmuş cihazınız mı var yazan bu sekmeden girip cihazlarınızı ekleyebilirsiniz. Buradan Smart Life App uygulamasını bulmanız gerekiyor sadece. Buradan uygulamamıza bir giriş yapalım. Evet, giriş yaptık. Tuya altyapısı hem Tuya Smart olarak hem de Smart Life App olarak iki uygulamayla birlikte kullanılabiliyor. Ben Smart Life App uygulamasını kullanmayı tercih ediyorum. Çok benzer uygulamalar zaten. Google Asistan'a buradan yetki veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi Smart Life App uygulamasındaki hem mutfak ledim hem de bu akıllı switch ikisi de buraya geldi. Çalışma odasında dedim, ileri dedim. Şimdi diğer ışığımı da ekliyorum. Bu da mutfakta dedim. Evet, ürünlerimiz geldi. Mutfak için mutfak ışığı, çalışma odasında da switch aç diyorum. Kapat diyorum. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi buna bir isim verip Google Asistan'la kontrol etmeyi deneyelim. Fan dersem İngilizce Google Home ile kontrol edebileceğim. Kaydettim. Hey Google, turn on fan.
Got it, turning fan on.
Hey Google, turn off fan.
Sure, turning off fan.
Evet, gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kontrol edebildim. Telefonun kendi Google Asistan'ından Türkçe kontrol edebilecek miyiz? Buna bakalım. Fanı aç.
Web sayfası açılıyor.
Çalışma odasındaki fanı aç.
Tabii, fanı açıyorum.
Fanı kapat.
Aramanla eşleşen bir Facebook sonucu.
Gördüğünüz gibi Google Asistan Türkçe cihazları algılama konusunda yetenekli değil. Bunun için hangi odada olduğuyla birlikte söylerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Çalışma odasındaki fanı kapat.
Tabii, fanı kapatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde daha kolay kullanılabiliyor. Bu vantilatörümüzün pervanelerini de takalım artık. Böyle boş boş döndürüyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi pervanemizi bu şekilde akıllı hale getirebildik. İki tane sesli asistanımızla kontrol ettik. Telefonumuzdaki asistanla kontrol ettik. Şimdi sıra geldi bunu Home Assistant'a eklemeye. Home Assistant'a eklemek için herhangi bir şey yapmayacağım yine Alexa'da olduğu gibi. Zaten Home Assistant kullanıcımla daha önce giriş yaptığım için Home Assistant arayüzünde de geliyor. Buradan sağ altta bulunan artı butonuna tıklayıp Entity oluşturmak istediğinizde switch'inizi görebileceksiniz. Akıllı anahtarınızı görebileceksiniz. Eğer Lawless U I kullanmıyorsanız zaten doğrudan ana sayfaya gelecektir bu ürün. Ayrıca eğer Home Assistant'ınızda bir HomeKit entegrasyonu kullanıyorsanız bu ürünü HomeKit ile kullanabilmek için Home Assistant'ınızı bir kez baştan başlatmanız gerekiyor eğer Smart Life hesabınıza giriş yaptıysanız. Yapmadıysanız entegrasyon kısmından Smart Life App uygulamasının entegrasyonunu da yapıp daha sonra Home Assistant'ı bir kez yeniden başlattığınızda HomeKit'inizde de görünecektir. Burada gördüğünüz gibi Wi-Fi Smart Switch isminde görünüyor. Bu şekilde HomeKit'imde de açıp kapatabiliyorum. Bunu HomeKit'in bir ayrıcalığı olarak özelleştirebilirim. Buna vantilatör ismini vermek istiyorum. Bu şekilde Siri beni daha iyi anlayabilir. Daha sonra buradaki görüntülenme seçeneklerinden bunun bir vantilatör olduğunu seçtiğimde başındaki logonun da vantilatör olarak değiştiğini görebilirsiniz. Herhangi bir oda seçmedim şu an. Vantilatörü aç.
Tamam, vantilatör açık.
Vantilatörü kapat.
Tamam, vantilatör kapalı.
Evet, vantilatörü de kapattığımıza göre artık bu videomuzu da yavaştan sonlandırabiliriz. Gördüğünüz gibi ufacık bir ürün ama oldukça işlevsel, oldukça kullanışlı. Bu şekilde siz de bu ürünün ne olduğunu belirterek farklı alanlarda kullanım sağlayabilirsiniz. Yani bu cihazı bir ışığa bağlayabilirsiniz, bir vantilatöre bağlayabilirsiniz veya herhangi bir cihaza bağlayarak o cihazınızı akıllı hale getirebilirsiniz. Bu cihazın fan ve aydınlatma harici kullanılabilecek daha yaratıcı bir senaryo geliyorsa aklınıza lütfen aşağılarda yorum kısmında bizimle paylaşın. Bu anahtardan elimde bir tane daha var. Bununla ilgili bir proje daha yapacağım ilerleyen günlerde. O da yine güzel bir proje olacak. Siz de eğer bu ürünü satın almak isterseniz ürün linkini açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.